Ne olur like at.
So much motherfucking design on.
Ne olur.
Break it down, bring it back, make it clap. Three old thoughts, new guap, that thing, bitches on my
Yalvarırım like at. Eyvallah. Merhabalar efendim, ben vocimera. Dostlar, bu videoda sizlere World Al Sat taktiğinin en ince ayrıntılarını anlatacağım. Şimdi ben kendim 3 DL'den 50 DL'ye kadar World alıp satarak yapmıştım. Yabancı World'leri alıp satmıştım. Sizlere bunun tüm tüyolarını vermeye çalışacağım. Nasıl VL kastım videomda bunu açıklayabilirdim ama anlatsaydım bir 20 dakika olurdu video. Çünkü biraz uzun olacak anlatması. Bu arada Team Ekip Kasinosu'na ben de geçiş yaptım. Şu anda sabah owner daha World'ü yeni açtığı için az kişi var ama normalde genelde en az 30 kişi oluyor World'de. Gelip siz de burada kasino oynayabilirsiniz. Güncel link ekipbet 36'dan 100'e kadar gidiyor. Team Ekip GT Instagram hesabını yazarak da hoster olabilirsiniz veya linkleri oradan da öğrenebilirsiniz. Ayrıca internet sitesi de açıklamadan var. Oradan da bakabilirsiniz. Yani muazzam bir liderler, yani çok fena uğraşıyor arkadaşlar team için. Gelip burada oynayın bence başka yerde oynamak yerine. Hemen tüyoları vereceğim. Tabii ki de bu rare name'e gitmem lazım. Bu arada World fiyatları cidden çok fena artmış bulunmakta. Yani bir en az 5 tane token'unuzun falan olması lazım böyle World alt sat taktiğine başlamak için. Eğer ki bu kadar değerleriniz tabii ki de yoksa şey yapın. Türkçe Word'leri alın mesela, SB atın ya da spam atın, bir şekilde tutturup satın Word'leri ama alacağınız Word'ün ucuz olması ve tutturulabilir olması lazım. Yani DL'yi bu şekilde kasıp sonra yabancı Word'leri almaya başlayabilirsiniz. Bir bakalım hemen. Sell Polished 150 DL mesela. Bakın şu Word bok gibi. Neden? Kısaltma var, tamam mı? Şimdi ben önce tüyoları sizlere vermek istiyorum. Dostlar şimdi kısaltma varsa bak kısaltma var, tamam mı? Ama başında buy var ve sonunda S yok, tamam mı? S takısı sonunda yok. Bu word'ü alabilirsin. Mesela buy P marker. İtemin ismi pet'tir. Buy P marker alınabilir alsat için. Ama buy P markers olursa, sell P markers olursa bu word'ü satmanız cidden çok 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 zor olur. Birinci taktik buydu. İkincisi çok uzun olmamalı. Eğer mesela şöyle bak. Bu Word eskiden benimdi ama çok büyük salaklık ettim ve Word'ü 5 TL'ye alıp 10 TL'ye sattım. Şu anda Word'ün değeri 100 Diamond Lock. Bu Pristine Anomaro diye bir dünya. Şimdi bu eşya gerçekten güzel ve kullanışlı bir eşya. Bu tarzda bir Word bulursanız, yani itemin iki tane ismi varsa ve başında da buy varsa, sonunda da S yoksa bu Word'ü alabilirsin. Ama sonunda S varsa işte orada bir düşün. İtemin güzel olup olmadığına bak, kullanışlı olup olmadığına bak. Mesela Pristine iteme Clash eventinde kullanılan bir eşya. Yani Clash geldiğinde öküz gibi profit ediliyor Word'den. Uzunsa kelime, iki tane harfin oluşturduğu bir kelime ise, itemse ve başında sell varsa bu Word'ü almanızı pek tercih etmem. Vermek istediğim tüyolar bu şekilde. Başka ne var tüyo? Ha. Mesela şöyle Word'ler alabilirsiniz. İtemin ismi mesela şuradan envanterimizden bakaraktan örnek vermek istiyorum sizlere. Bak Walnut görüyor musunuz? Dark önemli değil. Hadi Dark'ı silin burada, Walnut diye görün, tamam mı? Sell Walnut olsaydı ki bu Walnut falan alamazsınız yani çok pahalıdır. Sell Walnut'sa alabilirsiniz. Sell Walnut'sa alabilirsiniz. Yani itemin birinci ismi ise Başında sell varsa sonunda S bile olsa alıp bu World'ü pahalı bir miktara satabilirsiniz. Şimdi bunu yapmanız için bir kere bayağı bir tecrübeniz olması lazım. Çünkü ben ilk başladığımda World alıp sürekli zarar ederdim. World almadan önce arkadaşlarınıza sorun. Bilmiyorsanız bu işi bence hiç girmeyin çünkü kasinodan bir fark yok. İkisi de riskli. Şimdi ben World'lerin hepsinin fiyatlarını değerlendireceğim. Uzun zamandır bakmıyorum. Hatta bir yıldır falan ben bu işi yapmıyorum. Sadece World'lere bir bakınmak istiyorum. World'lerin hepsini not alacağım. Şuradan arkadan not defterini açıyorum. Hepsini not alalım World'leri. 5 tane World'e bakarsak zaten ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Öncelikle ilk not aldığım World olan Bu Love Will dünyasına gidelim. Siz de ekibe gidebilirsiniz. Bu arada videoya 2 saniyecik like at. Ölür müsün lan? Oğlum videoya bak. 2 saniye. Lan neden girmiyorsun? <laughs> Oyunda 75 bin kişi var. Kanka bak. Videoya 2 saniye like atsan hayatına bir şey mi kaybolacak? Şöyle tıklayacaksın sadece. Bir şey yok yani. Ben mutlu olacağım. Şimdi bu Love Will. İtemin ismine bakalım. Love Will. Şimdi bu word bence baya kötü. Çünkü itemin ismi Love Will Love. Ama Love Will diye bir word. Bence bu word hiç etmez. Çünkü bu itemi almak isteyen birisi neden bu word'e gelsin ki? Kaça satıyor merak ettim. Yani bu word'ü alıp karla satamazsınız. Belki word'ün profiti vardır ama alıp da daha pahalı bir fiyata satabileceğinize pek inanmıyorum. Bu word çok pahalı ama arkadaşlar. Bu word'ün neden pahalı olduğunu da söyleyeceğim ben sizlere. Gene klasik Growtopia server, evet. Neden pahalı olduğunu da söyleyeceğim. Çünkü bu fosil eşyası. Fosil eşyasının olduğu world pahalı olur. Çünkü her ay biliyorsunuz karnaval geliyor ve fosil eşyaları ihtiyaç duyuluyor. O yüzden bu world'ün 150 TL falan olması çok normal. Eğer zenginseniz bu world'ü daha ucuz alıp pahalıya satabilirsiniz rahatlıkla. Diğer world'ümüze bakalım. Bu Çimes. Şimdi bu world'ün özelliği şu arkadaşlar. İtemin ismi Çimes'miş. Sonunda bir tane daha S var. Yani iki tane S gibi oluyor. Bu biraz dezavantaj. Ben hangi world'leri almamanız gerektiğini sizlere söylüyorum. İtemin ismine bakalım. Çimes'miş. Çimes ne gibi bir eşya hiç bilmediğim için yorum yapamayacağım bu konu hakkında. Çünkü itemin ne işe yaradığını vesaire bilmiyorum. Bu Job Webs ilk defa duyduğum bir eşya, bakalım. Nasıl bir word'müş. Job Web. Arkadaşlar tek kelimeyle bok gibi. Ama word ucuzsa alıp satılabilir bir word. Çünkü itemin tek ismi var. Ve sonunda esk var sadece, üstüne buy var. Ya alıp satılabilir, eğer düşük fiyata satılarsa owner'ı alabilirsiniz. Pahalıya satabilirsiniz ama cidden item bok gibi. Çünkü kimse almaz ki bu itemi. Ne yapacak adam bu itemi alıp? Neye kullanacak değil mi arkadaşlar? Hiçbir özelliği yok eşyanın. 35 TL demiş mesela. Siz ucuz bir miktar alırsanız rahat kar edersiniz satarak. Bu da sizin ticaret zekanıza kalmış olan bir şey. Son word'ümüz Selfish Port. Selfish Port. Şimdi iki tane isim var ve sell var. Bu biraz dezavantaj. Hadi lan bugün bir tane word bulacağız. Bir tane word bulacağız lan bugün. Güzel. Ya böyle güzel word ayıklayıp bulması cidden zor da bu word'ün eşyası hangisi ki? Fishport diye eşyam var oğlum. Ha burada. Beyler çok kötü. Neden çok kötü? Eğer çok ucuzsa alınabilir bir item. Çünkü bu da karnavalda işe yarayan bir item. Yani eğer ki word ucuzsa alınabilir ama cidden neden kötü biliyor musunuz? Bakın. Başında sell var.
Artı iki tane eşyanın ismi yan yana, artı aradaki tankı yok sayarak sell fish port koymuşlar. Bu tankı koymamışlar World'ün başına. Yani World'ün başında tank yok. O yüzden bu World'ün de değeri çok fazla olmaz. Çok ucuz anca alınabilir bu World'ler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ben bu World al sat taktiğini bir kere sizlere nasıl anlatabilirim ki? Yani bunu yapmam için size bir sürü örnek vermem lazım World'ler üzerinden. Ve bu riskli olan bir şey. O yüzden arkadaşlarınıza sorun ya da Instagram'dan bana sorun şu World'ü alayım mı falan diye. Ben elimden geldiğince yardımcı olurum. Bu Stocking Seed bok gibi, affedersiniz ama cidden bok gibi bir World. Hiç alınmaya değmez. Bir tane World buldum. Belki değerlenip satılabilir bir World. Hemen bakalım. Bu Sheet Best diye bir World. Bak şimdi bu World eğer ki güzel kullanılırsa bence ucuza alındığında satılabilecek bir World. Çünkü ben buna benzer bir dünya almıştım. 2 DL mi ne aldım, sonra World'u 15'e satmıştım. Neden satılabilir? Çünkü bas diye çok fazla eşya var ve bu item kullanışlı item. Mas'ta da kullanılıyor, World'e koymada da kullanılıyor. Mesela bu adam 10-20 tane vent dizip böyle tüm müzik eşyalarını satsa, spam açsa, ne bileyim SB alsa World'u daha yüksek fiyata satabilir. Bir tane güzel bir World bulduk. Cidden piyasa çok pahalılaştığı için başka World bulamıyorum. Bu videoda başka diyeceğim bir şey yok. Eğer ki World bulursanız bana özelden yazın bu World güzel mi diye. Ama arkadaşlarınıza sormadan kesinlikle World almayın çünkü bu iş çok riskli olan bir iş. Dediğim gibi ekibe gelebilirsiniz. Genelde 30 kişi var. Güncellik ekip bet 36. Ayrıca videoda 2 saniye bir like atsan çok iyi olur cidden yani. Cidden 2 saniyecik bir like istiyorum sadece senden. Hayatında bir şey eksilmez ama ben çok mutlu olacağım. Seni seviyorum, eyvallah. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın. Bay bay.
Aboneyim, abone, aboneyim, abone.